Kuzularım, canlarım, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Geldik pratiklerde de pratik dediniz dediniz limit süreklilik sorularına. İlk sorumuzda ne diyor? Bir tane grafik vermiş. Bu grafiğe göre limit değerleri soruluyor. Tamam, güzel, gayet güzel bir soru. Ne diyor burada bakın şimdi. İlk önce hangisini bulacağız? Eksi ikiden küçük. Eksi iki üzerinde eksi varsa eksi ikiye soldan yaklaş. Yani küçük. Eksi iki burada mı bakın? Tam eksi ikideyken değer kaç? üç. Eksi ikiden küçük deyince sol tarafa gidiyorum. Soldan yukarı doğru çıkınca yani grafik kaça yaklaşıyor? altıya. Bu kadar kolay. Eksi ikiye sağdan yaklaş. Yani eksi ikiden büyük. Hemen grafik nereye geliyor bakın? Eksi ikiye. Tam eksi iki noktasında limit nedir? üçtür. Sıfıra sağdan soldan değerler. Sıfırda bir kopukluk var mı? Yok. O zaman bunun sağıymış, soluymuş. Her ikisi aynı. Hatta değeri de aynı. Yani bu kritik nokta olmadığı için sağ sol limit ikisi de sıfıra eşit. dörtte kopukluk var mı? Var. dörtten küçük. dörtten küçükken burası yani kaça yaklaşıyor? dörde. dörtten büyükken sağ tarafta kaça yaklaşıyor? Sıfıra. Gayet kolay soru. Bir de alttaki soruları da bir görelim. Burada da ne diyor? Eksi üçe sağ sol yakın. Bakalım şu eksi üçün grafiği neymiş? Şurayı bir temizleyelim. Eksi üçte kopukluk var mı? Var. Ama kopukluk var ama yine birbirlerinden ayrılamamışlar. Hala birbirlerini sevirler. Bak kopmuşlar ama tamamen ayrılamamışlar. Yani sağdan da gitsen, soldan da gitsen yine kaça gidiyorsun? sekize gidiyorsun. Yani kopamamışlar. Bir problem olmuş ama o problem Allah'ın izniyle hallolmuş diyelim. Ne diyoruz bu ifade? Sevenler ayrılmasın inşallah. Tam eksi üçteyken fonksiyon ne? Bomboş, karşılığında bir şey yok. Yani nedir? Tanımsızdır. İşte burada da onu söylemiş benim kuzularım. Hemen buraya tanımsızını da yazalım. Yaz oğlum Ahmet, yaz. Tanımsız. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da yine grafik var. Yine limit soruluyor. Ne diyor? Eksi dört ile on arasındaki değerler. Tam sayı değerleri. Şimdi eksi dört nerede kuzularım? Eksi dört. Eksi dördü gördüğünüz gibi burada. Tam eksi dörtten başlayacağım. Bir kopukluk var mı? Yok. Eksi dörtte kopukluk yoksa limit de vardır. Eksi dört ile eksi iki arasında hiç kopukluk yok. O zaman eksi dört ile eksi iki arasında eksi üç için de limit vardır. Ama eksi ikide kopmuş ve kavuşamamışlar. Artık işlem bitmiş. Eksi ikide limit yok.
Şimdi eksi ikiden sonra bakıyorum, gidiyor gidiyor. Şurada bir kopukluk var ama ayrılamamışlar. Kopukluk var ama ayrılamamışlar. Buradan sonra da hiç kopukluk yok. Yani yediye kadar her yerde limit var. Bir tek eksi ikide yok. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedide yok. yedide kopmuş ve sağ sol kavuşamamış. Dolayısıyla yedi limit yok. yediden sonra da yine onda kopukluk var ama yine sağ sol birbirine eşit olduğu için onda da limit var. Ne yok? yedi yok. sekiz, dokuz, on var. Kaç tane var? üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane değerde tam sayı değerinde limit varmış kuzularım. Buraya geliyorum. Bu biraz daha değişik fakat aynısı. Fx fonksiyonu verilmiş. Fx artı bir hiç fark etmez. X yerine iki eksi yaz. Yani x yerine ikiden küçük. ikiye soldan yaklaş. bir ekle. Eğer iki, tam iki olsaydı üç olacaktı. Ama ikiden biraz küçük olduğuna göre sonuç üçten küçük. Aha üç burada. üçten küçük sol taraf. Grafik nerede gelmiş? altıya gelmiş. Bu kadar basit. Eksi ikiden küçük. Eksi ikiden küçük. Eksi iki yazsaydım eksi dört olacaktı. Ama eksi ikiden küçük yazdığım için eksi dörtten küçük. Eksi dörtten küçükle büyük aynı noktada buluşmuşlar mı? Buluşmuşlar. Sağ sol limit tam eksi dörtte beş ama sağ sol limitte nedir? ikidir. Bunu da gözden kaçırmıyorum. Eksi üç, eksi, eksi üçe soldan yaklaş bak. Eğer eksi üç olsaydı sonuç eksi bir olacaktı ama eksi birden küçük. Eksi bir burada eksi birden küçük sol tarafı, yani burası kaça gelmiş? beşe gelmiş kuzularım. İşte bu kadar basit olacak. Aşağıdaki limit değerlerini bulun diyor. Hiç kritik noktası olmayan noktalar olduğuna göre işlem çok basit. Verilen değerleri direkt yerine yazacağım. biri yerine yazarsam birin karesi bir, iki, eksi üç, eksi bir, eksi birin küpü yine eksi bir. Eksi ikiden azıcık büyük. Şimdi eksi ikiden azıcık veya büyük, büyük veya küçük olması burayı etkiler mi? Etkilemez. Kritik nokta değil. Burası için de kritik nokta değil. O zaman direkt buralara eksi iki yazmamda herhangi bir sakınca yok. iki üzeri eksi iki ile dördün toplamı artı iki. Eksi iki ile dördün çarpımı eksi sekiz artı bir. Yani ikinin karesi dört, bir daha beş, eksi sekiz, eksi üçmüş. Şimdi eksi üç, eksi üç kritik noktamı aşağıya bakıyorum. Eksi üç burayı sıfır yapıyor mu? Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı artı dokuz. O halde kritik nokta olmadığına göre direkt eksi üçü yerine yaz. Eksi üçün karesi dokuz, iki kere dokuz on sekiz. Eksi üç artı beş. Yani on beş yirmi bölü on sekiz eder sana on bölü dokuz.
iki içeriği sıfır yapıyor mu? Yapmıyor. O zaman problem yok. ikiyi direkt yerine yaz. sekiz eksi dört. dört karekökü iki. ikiyi yerine yaz. dört kere iki sekiz. sekizin küp kökü yine iki. Etti sıfır. beş. Burayı negatif yapıyor mu? Yok. O halde direkt yedi kere beş otuz beş. on çıktı yirmi beş. Logaritma yirmi beşte de problem yokmuş kuzularım. Devam ediyorum buraya. Bu da diyor ki üçe sağdan yaklaşırken ki limiti var ve kaçmış? yirmi. Güzel. üç buranın kritik noktası mı? Yok. Çünkü polinom şeklindeki bir fonksiyonda kritik nokta yok. O zaman direkt x yerine üç yaz. üçün karesi dokuz eksi beş çarpı üç kere üç dokuz artı m etti sana yirmi. dokuzdan beş çıktı dört. Bunda bunu sadeleştir beş. dokuzu da diğer tarafa at. beş eksi dokuzdan sonuç eksi dört çıkar benim kuzularım. Devam ediyoruz. Şurada bir dakika. Bu şekli biraz küçültelim ki ekranımıza girsin. Tamam. ikiye sağdan ikinin ikide fonksiyon limiti altı. ikide g'nin limiti neymiş? Eksi iki. Ee, bunun limit ne yapar? Her işlemin içine geçer. Limit olduğuna göre. Yani normal değer bul. iki sabit. f iki x yerine iki yazarsam f ikinin karesi yani altının karesi. Hiç problem yok. Kritik nokta olmadıktan sonra beş çarpı buradan da eksi iki. Yani otuz altı yetmiş iki. Burası on etti sana seksen iki kuzularım. Devam ediyor mu? Bakalım sorulara ediyor muyuz? Burada bilgimiz var. Buraları çözdük. Geldik buna. Parçalı fonksiyonda var olan limitler. Güzel. Eksi birden küçük için kritik nokta var mı burada? Ha, şu üç noktayı soruyor. Eksi bir, sıfır, bir. Tamam. Eksi birden küçük soldan limit kritik nokta. Eksi biri yerine yazabilirim. Kaç çıkar? üç. Sağdan limit buraya eksi biri yerine yazarım. Eksi beş artı birden ne geldi? Eksi dört. Farklı. Demek ki eksi birde limit yok. Bir noktası değil sıfır. Ha, sıfır bu arada. E, sıfır bu fonksiyonun kritik noktası değil. E, direkt yerine sıfır yazarsam bu fonksiyonun sıfırdaki limiti beş kere sıfır sıfır birmiş. Bir noktası kritik nokta mı? Evet. bire sağdan soldan, soldan değer neydi? altı. Burada yerine yaz eksi iki. Eksi dört de eksi altı. Mutlak değeri altı aynı çıktı. Demek ki bir noktasında limiti var ve altı. Eksinin toplamı etti sana yedi. Eksi iki noktası kritik nokta ve bu noktada limit var. O zaman ne olacak limit olunca? Limit olunca üçü birbirine eşit olmasına gerek yok. Şu ikisinin birbirine eşit olması yeter. O zaman ne yapıyorum? Eksi iki birinci de yerine yazıyorum dört. Eksi, eksi r ne oldu burası? Pardon. Burayı bir sileyim. Ne yapayım? Eksi sekiz nereden geldi ya? Hemencecik işlemi bir oku bir dur ya. Heh. Şimdi ne oldu burası? Ne oluyor lan?
Burası eksi ikinin karesinden dört. Eksi iki ile iki çarpımı eksi dört artı a eşittir. Eksi dört yapmak en büyük gaflet olur. Çünkü bunun eşit olmasına gerek yok. Sağ sol limitler eşit olsun yeter. O zaman bu eşittir neye? Alt tarafta eksi iki yazıyorum. sekiz. Eksi iki yazdım, burası artı iki b. iki b'yi diğer tarafa atıyorum. dört ile eksi dört birbirini götürdü. Aha sen benden istenen bak sekiz. Buradaki yanıltmacayı da iyi düşünün benim kuzularım. Devam edek mi? Edek tabii ki. Burada bilgilerimizi geçtik. Yine geldik pratiğe. Bileşke fonksiyonu hiç fark etmiyor. Eksi dördü önce nerede yerine yazıyorum? G'de. G eksi dört. Eksi dört kritik nokta mı? Yok. Yaz eksi dördün. Eksi de burada var. Artı on altı etti. Logaritma iki tabanına göre on altıda iki üzeri dört. dört öne geldi. ikiye göre iki sil. Yani şuradaki değer kaçmış? dörtmüş. F'de yerine yaz. F dört. dördün karesi on altı artı beş. Kök yirmi bir etti. Yine bileşke fonksiyonu. Aynı bileşke işlemi yapıyoruz. Ya değişik bir şey yok. F bir. bir yerine yaz. bir mutlak değeri bir eksi bir. Sonra eksi biri getir G'de yerine yaz. Eksi yirmi beş artı üç yani eksi yirmi iki. Herhangi bir problem var mı? Tabii ki yok ya. Aynı şeyler ya. Yine buraya geldim. Ne diyor burada da? ikiye soldan yaklaş. Tamam. ikiye soldan F'te bak. ikiye sol. iki burası soldan küçük. Yani burayı. Burada yerine yaz. ikinin karesi dört artı dört. sekiz. Bu şimdi burası sekiz. sekizi de getirip nerede yerine yaz? G'de yazıyorum. iki eksi üç kere sekizin yirmi dört. Eksi yirmi iki mutlak değeri yirmi iki. Tamam. Şimdi geliyorum buraya grafiğe. Şimdi bak buraya dikkat edin arkadaşlar. G dört. Şimdi direkt G'ye bakıyorum. G'de dört kritik nokta mı? Evet. Ha. Şimdi ben burada G dört diyemem. Ne diyeceğim? G dörde sağdan yaklaşan ki değer ve G dörde soldan yaklaşan ki değere göre bulacağım. G dörde sağdan yaklaşırken ki değer neymiş? G dört burada. dörde sağdan büyük değer. Büyük olunca ne oluyor? Eksi bir. Bak bu eksi bir. Tamam mı? Tamam. Geliyorum buraya. dörde soldan yaklaşıyorum. dörde soldan yaklaşıyorum. Neymiş? sıfır. E şimdi ben burada F yerine sıfırı mı yazacağım? Bunu mu yazacağım? Hiçbir şey yazamayacağım için bunun limiti nedir? Yoktur.
Sıfıra soldan yaklaş diyor. Bak sıfır değil, soldan değer. Yani f sıfır eksi sıfırdan küçük. Sıfır bura, küçük değeri kaç? dört. Sonra bu dördü de G'de yerine yaz. Aha, güzel soru burada. Hocam dört kritik nokta. O zaman sıfıra soldan yaklaşırken burayı dört deyip geçemem. Bak şimdi dörde yaklaşıyor ama bu tam dört değerini alıyor mu? Almıyor. F sıfır dört. Bu kesin. Ama f sıfıra soldan yaklaşan yer tam dört değil. dördün altında, dörtten biraz küçük. Heh, işte burayı ne yapıyorum? dörtten küçük diyorum. Şimdi dörtten küçük olduğu için de fonksiyonun değeri G F'de nereye yaklaşıyor? Fonksiyon neydi? G'de fonksiyon değeri neye yaklaşıyor? Sıfıra yaklaşıyor. Bak gördün mü? İşte buradaki kritik mesele bu mesele. Buna dikkat edeceğiz. Öyle hemen balıklama zıplama yok. Tamam mı? Tamam. Devam. E tamam, devam edelim. Geldik buraya. <clears throat> Eksi bir paydayı sıfır yapıyor. Yani yukarıyı da sıfır yapıyor. sıfır bölü sıfır. Yapılacak tek şey sadeleştirme. Yani çarpanları ayır. Eksi ikiye artı birden ne gelir burası? X eksi iki, x artı bir. Alt taraf ne gelir? X eksi bir, x artı bir. Gitti bunlar. Şimdi eksi bir yaz. Eksi üç bölü eksi ikiden. Aha sana kurban olum üç bölü iki. X yerine iki yaz. sıfır bölü sıfır. E sadeleştir. dört ne? ikinin karesi. on altı ne? dördün karesi. O halde yukarısı iki kare farkı iki üzeri x artı dört. iki üzeri x eksi dört bölü iki üzeri x eksi dört. Gitti mi kuzular? Gitti. Yaz yerine iki. ikinin karesi dört. dört daha etti saha sekiz. Yukarısı sıfır, aşağısı sıfır. E, e burada kare yok hocam. E burada kök x var. Aynı mantık. Bak. on altı neyin karesi? dördün karesi. Şuradaki gibi. X neyin karesi? Kök x'in karesi kuzum. O zaman bir kere topla, bir kere çıkart, sonra paydaya böl. Bak Allah'ın hikmetine gitti. X yerine on altının karekökü dört, dört daha sekiz, sen kurban oluram ben demiş. X yerine bir yaz, sıfır bölü sıfır. E şimdi ne olacak hocam? Bak kök x eksi bir. Bu x ne demek? Kök x çarpı kök x demek. E bir kök x de burada var. E, birer taneleri ortak. O zaman hemen birer tane x parantezine al.
Burada kalsın bir tane kök x. Burada kök x'in yerinde bir. Daha bundan iyisi can sağlığı, bunlar da gitti. Geriye bir kaldı kuzularım. Devam edirik, devam edirik. Kos kare kos doksan ne? sıfır. Sin doksan ne? bir eksi bir sıfır. Ee, biraz trigonometri bilirik değil mi? Öğrendik. Kos kare ne? bir eksi sin kare. Burada da sin eksi bir. E, yukarısı da iki kare farkı oldu mu? Şunu bir incelteyim bakayım, güzel yazacağım mı ya? bir eksi sin kare ne? bir eksi s bir artı s. Ula yakışıklı oldu ha. Burası ne? S eksi bir. Bununla bu gider mi? Gider. Ama ters olduğu için gittiği için ne kalır? Eksi kalır. bir artı ne var burada? Sinüs. bir artı sinüs doksan. Sin doksan ne? bir. bir de burada iki etti sana. Eksi iki. Yine ne? Sadeleştirme. Niye? Çünkü sıfır bölü sıfır. X küp eksi y küp. X eksi y. Arada eksi olacak. Sonra birincinin karesi eksi ise artı. İkisinin çarpımı iki katı yok. Dikkat et. İkincinin karesi. Alt taraf iki kare farkı. X artı y. Sil bunları ayaklarına kurban olum. Sonra x gördüğün yere y yaz diyor. X yerlerine y. Y kare. Burası da y kare. Burada y kare. Çünkü buraya da y yazınca y ile y'nin çarpımı y kare. Buraya y yazınca iki y. Etti sen üç tane y kare, iki tane y. Bir y'ler giderse eder sana üç bölü iki y kuzularım. Devam ediyoruz. Yine x yerine iki yaz. dokuz, üç, üç eksi üç, sıfır bölü sıfır. Neydirdik? Diyorduk ki eğer köklü ifade var ise her tarafı köklü ifadenin eşleriyle payı ve paydayı çarp. Yani burayı x artı yedi artı üç ile aşağıyı da yine aynı x artı yedi artı üç ile çarp. Şimdi birincinin karesinden karekök kalkar. Eksi üçün karesinden dokuz. Yani bura x artı yedi eksi dokuz. Yani yukarısı x eksi iki eşit. Bak kurban olayım sen bak aşağıda da x eksi iki var zaten. Bunlar birbirini götürür ama bizim buradaki x artı yedi artı üç kaldı. X yerine iki yazını bir bölü yedi artı iki dokuz. dokuzun karekökünden üç. Bir üç daha edersen bir bölü altı.
Hocam bu sefer payda da hiç fark etmez. Nerede olursa olsun köklü ifade. Tabii önce şuna bakmanız lazım. sıfır bölü sıfır olmayabilir. Sizi kandırtabilirler. Böyle şeyler de yapıyorlar. X artı üç ne yapacağım? X artı dört artı bir ile hem aşağısını hem yukarısını çarpıştıracağım. Anda sen çarpıştırdım. Şimdi şuranın birincinin karesinden x artı dört eksi birin karesinden bir. Burası x artı üç etti mi? Etti. Ya yukarıda yalnızca şu kaldı. Şimdi eksi üç yaz. Eksi üç dört daha bir. Karekökü bir ederse hen iki. Bundan iyisi olur mu? Tabii ki olmaz. bire bir yazınca sıfır bölü sıfır oluyor mu? Evet. Ama bir değil, birden küçük diyor. bire soldan yaklaş. Tamam. O zaman bak şimdi dikkat et. Şu önce yukarı iki kare farkı yapalım. bir eksi x, bir artı x. Aşağı <coughs> birden küçük sayıdan biri çıkartırsam sonuç negatif olur. O zaman bu dışarı bir eksi x çıkar. Bunlar birbirini götürünce bir artı x'ten. Şimdi x yerine bir yaz. Sonuç iki çıkar. Burayı çarpanlarına ayırayım. X eksi iki değil artı iki. X eksi bir değil mi? Bak eksi ikiye bir yani ikiye eksi birden. Şimdi kuzularım ne diyorum? X yerine eksi ikiden büyük değer yazacağım. Yani eksi ikiden büyük. Eksi bir nokta. Bak şimdi eksi ikiden büyük değerle eksi artı ikiyi toplarsan sonuç ne çıkar? Pozitif. Burası pozitif. Tamam. E veya şöyle ayırayım. Kafanızı yormayayım. X artı ikinin mutlak değeri çarpı x eksi birin mutlak değeri ayırabilirim. E burayı da ayırayım. Kafanızı yormayayım. X eksi iki, x artı iki. Şimdi şu mutlak değer x'in eksi iki, ikiden eksi ikiden büyük sayı yazacaksın. Yani eksi bir nokta dokuz gibi bir şey. ikiyi toplarsan bu pozitif. Buraya eksi iki yazarsan eksi bir ile toplarsan bu ne olur? Negatif. Ama aşağıda mutlak değer yok. Pozitif olduğu için bu dışarı aynen çıksın. Negatif olduğu için bunu eksiyle çarpayım. Aşağıda da x eksi iki, x artı iki. Gitti mi? Gitti. Artık kritik noktalar gittiğine göre x yerine eksi iki yazarsam eksiyle çarp artı iki bir daha üç. Eksi iki eksi iki eksi dört. Yani sonuç eksi üç bölü dörtmüş benim canlarım. Devam edir büyük. Bu özel bir durum. Yani çıkacağını zannetmiyorum ama bütün kitaplara koyuyorlar sanki ne varsa koymayınca bir eksiklikmiş gibi. Böyle bir şey çıkma ihtimali yok. Neydi diyor? Katsayıların oranı bu kadar kolay. üç bölü iki. Katsayılar oranı ne? üç bölü beş. Bakın çünkü sinüs ve tanjant olması lazım ki x sıfıra giderken x'i de sıfır bölü sıfır olsun. sıfır bölü sıfır olmazsa olmaz. E şimdi şurada küp var. Şu iki önce dışarıda değil mi? Bu ikiyi bir dışarıya al. Yani bir bölü iki.
Sonra bura ne olur? Sinüs dört bölü x. Bunun x'inin küpü. Heh. dört kere birden işte dördü bire bölü dört. dördün küpü altmış dört bölü iki yani otuz iki. Burası da böyle bir şey. Çıkar mı? Eh, çıkmaz ama ne yapalım, millet bizi şey yapıyor. Şimdi fonksiyonun süreklilik deyince meseleye bakmıştık. Ne olacaktı? Şimdi bu konuda ilgili de Milli Eğitim'de konuyu değiştirdiler. Noktasında tanımlı olmalıdır diyor. Tanımsız olduğunda da eğer o fonksiyon tanım aralığında yoksa limiti vardır diyor. Ama neyse, kafanızı karıştırmayalım. Biz eskiye göre anlatıyorum ben burayı. Yenilerde bir şey yok. Şimdi bir fonksiyon neydi bu? Ya burayı anlattım. Niye bir daha anlatıyorum ya? Dur hele ya. Yine kafam karıştı. Biz pratikleri çözüyoruz kardeşim. Heh. Pratikleri çözeceğiz. Şimdi şurada biraz bunu küçülteyim ki şey olsun. Heh. Şimdi diyor ki sürekli bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme buymuş. Şimdi bu fonksiyon ne zaman süreksiz? Payda sıfır olursa süreksiz olur, tanımsız. O zaman bak bunun tanım kümesi reel sayılar eksi iki ile üç. Yani iki ve üç için bu payda ne oluyormuş? sıfır oluyormuş. O halde x yerine iki yazınca şöyle yazalım. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'dan eksi a eşittir kökler toplamına. Kökler çarpımı c bölü a'dan b ne eşittir? altıya. Yani a eksi beştir. B de altıdır. Toplarsam birdir. Her x gerçek sayısı için sürekliymiş. Aa, o zaman demek ki bunun paydası sıfır olmuyor. Ne zaman payda sıfır olmaz, kök olmaz? Delta sıfırdan küçükse. Yani b kare eksi dört a c küçüktür sıfır. Yani m kare eksi şey artı iki m artı bir eksi on altı küçük sıfır. M kare artı iki m eksi on beş küçük sıfır. Buradan ne gelir? beşe eksi üç. Yani kökler eksi beş ile üç. İşaret artı eksi artı. Yani eksi beş ile üç aralık. Ne diyor? Tam sayı değeri oldu. Kaç tane tam sayı değeri var? Eksi dörtten başla ikiye kadar. Son terim eksi ilk terim artı bir. Yani yedi tane terim için bu ifade sürekli süreksiz oluyor. Geri kalan değerlerde süreksiz yok ya, neydi? M'nin bu değerleri alırsa bu ifade ne olacak? Süreksiz. Dolayısıyla M'nin bu değerleri almaması, M'nin bu değerleri al. M bu değerleri alınca bu denklemin ne oluyor kuzularım? Kökü olmuyor. Demek ki M bu değerleri almalı ki paydanın kökü olmasın. Dolayısıyla bu fonksiyon sürekli olsun. Şükür. Ee, devam ediyoruz şimdi.
Verilen fonksiyon bir ve üç noktalarında sürekliymiş. Bir noktasında sürekli olabilmesi için ne olması lazım? Tabii ki limitinin olması lazım. Limit olmadan süreklilik olur mu? Olmaz. Sağ sol limitlere bakıyorum. Bunun bir için değeri bir eksi beş. Sol limit için a artı dört. Buradan a ne çıkar benim kuzularım? Eksi dört öbür tarafa at, eksi sekiz. üç noktasında da sürekli olacağına göre üçün de üç noktasında yerine yazıyorum. üç a artı dört. Sağdan değer üç kere altı on sekiz artı b. A eksi sekizdi. Burası eksi sekiz yerine yazarsam eksi yirmi dört eksi yirmi. on sekiz artı b. B eşittir eksi otuz sekiz. Eksi otuz sekiz eksi sekiz eksi kırk altı. İki noktasında sürekli olduğuna göre diyor. İki noktasında sürekli ise bu üç değer birbirine ne olmalı? Eşit. O zaman altı eksi b eşit olmalı iki şey a eşit olmalı iki eksi dört eksi iki karesi dört. Yani a dörtmüş. Her tarafın karesini alınca altı eksi b on altı. B de buradan ne çıkar? Eksi on. Çarp eksi kırk. Tamam mı? Tamam. Var mı daha? Var. Devam ediyoruz. Burada da ne diyor kuzularım? Hangi değerler için süreksiz? bir için bakıyoruz. Kritik nokta. bir yerine yaz. bir eksi üç. iki eksi eksi bir. Eksi ikiye aha eksi iki çıktı. O zaman bu fonksiyon eksi iki noktası, şey bir noktasında süreklidir. Bunu süreksiz yapan değer veya tanım kümesinde olmaması gereken değer ne? Burayı sıfır yapan değer. Burayı sıfır yapan değer kaçtır? ikidir. iki de tanım kümesinde varsa eğer bu iki için nedir arkadaşlar? Süreksizdir diyor yeni şeyde. Biz eskiye göre anlatıyoruz bunları. Yarın öbür gün onlar da değişir. Fonksiyonun hangi x tam sayı değerleri için süreksiz olduğunu bulalım diyor. Yine iki noktasında bakıyorum. iki noktası bunun nesi? Kritik noktası. Ama şurayı bakın sadeleştirebiliyorum. X artı iki. Dolayısıyla iki noktasında süreksiz olduğu kesin. Çünkü sıfır bölü sıfır belirsiz. X çarpı x eksi iki. Şunlar birbirini götürdü. Şimdi bu ikini sildim. iki de süreksiz olduğunu buldum. ikinin dışında kalan kısımlarda bakıyorum. Paydayı sıfır yapan değer kaç? sıfır. O zaman bunda da süreksiz. Bir de başka burayı da bakın negatif yapan değer ikiden büyük olduğu halde burayı pozitif yapamayan değer x eksi dördün sıfırdan büyük. Yani x'in dörtten büyük olması lazım. Burada ikiden büyük diyordu. O zaman nedir? üç içinde bu fonksiyon nedir? Süreksizdir. Çünkü üçü buraya yerine yazarsan kök eksi bir çıkar. Eksi bir de nedir? Reel sayı değildir kuzularım.
Kaç tam sayı değerinde süreksiz? Bakıyorum kopmuş. Evet, süreksiz. Kopukluk var mı? Var. Evet, süreksiz. Kopukluk var mı? Var. Evet, süreksiz. Demek ki üç noktada süreksizmiş kuzularım. Evet, böylelikle bütün soruları bitirmiş olduk. Artık geriye ne kaldı? Türev integral. Onu da Allah'ın izniyle çözeriz.